Merhaba Yusuf'um. Ver bakalım bir simit.
Oo, Mehmet Başkan.
Yusuf.
Ha.
Sende kalsın.
Ha.
Yarın sabah ben senden alırım.
O olur.
Dur bakayım dur.
Ha bitti bitti ya. Ha bitti. Abi bitti. Yok bitti. Yok. Ha bitti.
Bu ne lan? Senin mi bu?
Yusuf, yüzüme bak, yüzüme bak. Yusuf bu kaç?
Dört simit o.
Dört simit. <laughs> Tamam, peki bu kaç?
O da beş simit.
Yusuf peki bu? Bunu biliyor musun?
O dokuz.
Okuma yazma bilmiyor.
O zaman ben gideyim. Kirayı toplayacağım. Ha. Olmadı da. Gideyim.